Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bebeğimizin gövde kısmının aşamalarını anlatacağım. Videolarımı ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup diğer videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni örgü ilhamları için lütfen videomu beğenip güzel yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Hadi bebeğimizin gövdesini örmeye başlayalım.
Şimdi bebeğimizin gövde kısmına başlıyoruz. beş tane zincir çekelim. İlk baştaki çektiğimizi saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirden sonra birinci değil ikinciye bir arttırma yapıyoruz. Bir arttır. iki sık iğne örüyoruz. Şu aynı deliğin içerisine üç tane sık iğne yapacağız şimdi. bir, iki, üç, iki sık iğne yapalım şimdi sıradaki deliklere. bir, iki sık iğne gittik. Son deliğimize de bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi sıranın başına geldik. Buradan sonra iki sıra düz örelim. İki sıra düz örüp örmeye devam edelim. Şimdi iki sıra düz gittik. Örgümüz biraz aşağıda kaldı. Bunu yan tarafa getirmek için bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Sonra iki tane zincir çektik. Sonra bu zincirimizin içine iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki. Tabii ki bu ilk baştaki sık iğnemizi başlangıç kabul ediyoruz. Bilginiz olsun. Sonra örülmemiş olan şuradaki sıradaki sık iğnemize geliyoruz. Yana gelene kadar bir, iki, üç, dört, beş sık iğnemizi yapalım. iki zincir çekiyoruz. Burada da iki arttırıyoruz. Yani iki sık iğne örüyoruz bir zincirin içerisine. Sonra buradan örmeye devam ediyoruz.
Pardon, burayı başlangıç kabul etmiyoruz. Bu sırayı tamamlayalım. Şu zincirli kısımdakini de bitirdikten sonra artık başlangıç sayacağız. Bir ördük. Şimdi bakın zincire geldik. Zincirin içindekine tekrar iki tane sık iğne yapıyoruz. Yani biz toplamda şurada dört tane arttırma yapmış olduk. Devam edelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın son, şuradaki sık iğne yaptık. Şimdi zincire geldik. Burada iki tane batıyoruz tekrardan. Burada da dört tane arttırmamızı yaptık. Bundan sonrasında artık burayı biz başlangıç kabul ediyoruz. Şimdi burada göbek kısmında üç tane arttırma yapmamız gerekiyor. Biz bu ön kısmı, şimdi başlangıcımız burası. Burası bizi ön kısmımız kabul edelim. üç tane arttırma yapacağız. Ortada ve yanlarda arttırma yapacağız. Şimdi iki tane sık iğne ördük ya başlangıçtan sonra. iki tane sık iğnemizi örmüştük. Şimdi bir arttırıyorum. Bir örüyorum. Bir arttırıyorum. Bir ördüm. Bir arttırdım. Şimdi sıra başına gelene kadar düz örüyoruz bu kısmı. Evet, sıra başına geldik. Ben bu kısımda ip kullanacağım artık belirteç olarak. Siz isterseniz iğne kullanabilirsiniz. üç sıra boyunca düz örgümüzü örelim. Sonra örmeye tekrardan devam edelim. Şimdi bunu ördükten sonra örgümüzü düzelttik. Bu kısım düz durması lazım. Önde dört tane azaltma yapacağız. Bir yanda, yanlarda, bir de göbeğimizin şu iki yan orta kısımlarında yapacağız. Yani bir sık iğne örelim. Bir azaltalım. Bir, iki sık iğne örelim.
Bir azaltalım. Bir örelim. Bir azaltalım. İki sık iğne örelim. Bir azaltalım. Ve sıra başına kadar örmeye devam edelim. Şimdi bir sıra düz gidelim. Artırma eksiltme yapmadan sıra başına kadar bir sıra düz gidelim. Sonra örmeye devam edelim. Şimdi bebeğimizin gövdesinde önden iki, arkadan iki olmak üzere azaltma yapacağız. Bir sık iğnemi ördüm. Bir azalttım. İki sık iğnemi ördüm. Bir azalttım. İki sık iğnemi ördüm. Bir azalttım. Tekrar iki sık iğnemi ördüm. Bir azalttım ve sıra başına iki tane ilmeğimiz kaldı. Bir, iki. Şu aşamada elyafımızı dolduralım. Hatta bir sırada düzümüzü ördükten sonra elyafımızı dolduralım. Örmeye devam edelim. Evet, elyafımızı doldurduk. Bir tane önde azaltma yapacağız. Yani şu an on üç tane ilmeğimiz var. on üç ilmeğimizi bir tane azaltarak on ikiye düşüreceğiz. Tam göbek kısmının ortasına denk getirelim. Bir azalttık ve ilmek sayımız on ikiye düştü. Sonrasında iki sıra boyunca düz örmeye devam edelim. İki sıra düz gittikten sonra elyafımı biraz daha doldurdum ve şimdi on iki tane olan ilmeğimi altıya indireceğim. altı tane azaltma işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi dört sıra boyunca düz gidelim ve devam edelim. Şimdi altı tane sık iğneyi dört sıra düz ördükten sonra şu şekilde bir kürdan yardımıyla şu arkasındaki sivri yeri aldıktan sonra Şu boyun kısmını da dolduralım. Destekleyelim. Hatta şu, şu kısımlarda boş kalan yerleri de elyafımızla doldurup sihirli halkamızı, yani altı tane sık iğnemizi topluyoruz ve bitiriyoruz. Ee, bu şekilde dikmiyoruz. Dikim aşamasını size göstereceğim. Ve oynar bir baş elde edeceksiniz. Bebeğinizin başı sağa sola oynayacak. Dikiş için lütfen videomu bekleyiniz. Dikiş videosunu, başımızın dikiş videosunu şu üst tarafa bırakıyorum.